İçindeki civciv. Doğruyu konuşayım. O araba kimin hakkı biliyor musun? Eğer bu araba çıkmazsa kimin hakkı?
Evet.
Abi adam arabaya bakar.
Bakar.
Açık açık söyleyeyim. Aşağıya hemen iner. Başlar silmeye. Bu orospu çocuğu elini bir yere söz Allah belanı versin.
Enjektörleri taktın kapattın mı Hüseyin abi? İyi yapmışsın.
Abi çıkan bir tane daha. Oo. Oğlum boş olmuş ya.
Bu arabalar selde kalan arabalar.
Ama işte yeni değiştirmelerden belli görüyor musun?
Yok, Allah için sabah da söyledim. Mazot filtresi ben söktüm. Sen dedin ya yeni bakım yaptık diye. Oradan çıktı ortaya zaten.
Yok ya abi hepsi değil. Buna da yine yaptım abi. Buna, öbür arabaya, Adem'in arabasına.
Nerede bu?
Anladın mı? Adem'in arabasına.
Yazık günah. Bunlar hep milli servet. Yapacak bir şey yok.
Ya ben yaptırıyorum. Bak. Yalnız bir de şu var. Parayı harcamamak için elinden ne gelirse. Ha, arabalar yalan yok ki. Aşının arabalar kendileri diyordu ki iyi ki sel bastı amına koyayım bize baktılar.
Şey dedi, Nurettin yok mu şoför? Dedi ki iki su bastı Fatih arabalara dedi.
Kamil'e bir çekiç gelsene bak.
Dedi amına koyayım arabalara otuz bin kilometre geçti bakım yapmadı hala dedi. Ne zaman söylesem yarın yarın yarın.
Ya o, o, bak Selim abi de on bin geçti mi?
Hüseyin abi. Ha şeyi versene. T, T kova.
Selim abi de on bin geçti mi hemen başlıyor. Tribe giriyor. Ben Adem'in arabasını niye ellemiştim biliyor musun? Anasını sikeyim her tarafını. Şunda ne işim var ya? Şimdi şunda ne işim var benim kardeşim? Abi şunu arabayı şuraya açıyorsun. Her tarafı kırmış.
Hüseyin abi. Hüseyin abi şu an boşa vuruyorsun. Şu tornavidayı ver.
Ben evde aldım şimdi böyle.
Bunlar Güneşli'de selde kalan arabalar arkadaşlar. Sırayla yapılıyorlar. Yazık günah. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı pazarlar dileyim. Ee, kardeşiniz Rüstem şu an yine aracında çalışıyoruz. Ekmeğimize bakıyoruz.
E, deminki gördüğünüz arabalar arkadaşlar. E, ben onları garajda çektim. Bu haberlerde çıkmıştı geçen hafta. Bu sel, o bir yağmur yağdı, büyük bir yağmur. O yağmurda Güneşli'de e, selin içinde kalan arabalar arkadaşlar. Onlardan iki tanesi. Bizim araçlarımızı çektiğimiz garaja getirdiler arabaları. Ee, gerçekten durumlar iyi değil arkadaşlar arabaların. Yazık günah. Orada da belirttiğim gibi bunların hepsi birer milli servet arkadaşlar. Yani tamam. Sonuçta senin benim değil ama onlar da sonuçta hepsinin bir birer milli servet. Arkadaşlar gördüğünüz arabaların yani tabiri caizse yanlış anlaşılmasın ciğerine kadar işlemiş çamurlar. Yani araçların beyinleri meyinleri hep mahvolmuş. E, o çektiğim iki Mercedes'in e, o vatandaşın bir onlar kaskolu arabalar arkadaşlar. İşte kasko burada faydası var arkadaşlar. İşte olmadık yerde bakın faydası oluyor ama şimdi anlatacaklarımı iyi dinleyin. E, arabaların üç tane arabası kalmıştı orada o vatandaşın. Geçmiş olsun diyoruz buradan da Külcüoğlu Harfiyat'a. Belki daha fazladır da benim bildiğim o üç tane Mercedes yani. Bir tanesini servise götürmüş arkadaşlar. Ee, yapılsın diye. Servis dört yüz on bin lira fiyat çıkarmış arkadaşlar. Arabaya dört yüz on bin lira fiyat çıkarmış. Paraya bakın arkadaşlar. Masrafa bakın. O garajda dün bir tanesini çalıştırdık. Yani orada ustalar çalıştırdı, uğraştılar, yaptılar. Ee, kendileri yaptı orada garajda. İnanıyor musunuz arkadaşlar? altmış yetmiş lirayı bulmadı. Hani yetmiş lirayı bulmuyor bir araba. Çalıştırdılar. yetmiş lira maliyeti oldu. E şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki kaskosu var. Kasko öde, tamam kasko ödesin ama e şimdi o araba e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kaskolu olduğu zaman, kaskodan yaptırdığınız zaman sel hasarı alacak. E o arabayı bir daha sigorta yaptırdığınız zaman e, atıyorum on lira olan sigorta kırk elli lira olacak. E, keza sigortası kaskosu öyle olacak. E, araç sel hasarlı olacak. Yani atıyorum bin beş yüz liralık araba bin lira şehrine düşecek. Yani her taraftan zarar arkadaşlar. Nereden bakarsanız bakın zarar. E şimdi bu vatandaş da kendisi işte dışarıda yapacak o arabaları. Dün zaten birini çalıştırdı. Bugün, bugün de ötekini çalıştırırlar. Allah izin verirse ki inşallah çalışır.
Ne yapsın arkadaşlar yani kaskodan şimdi dört yüz on bin lira verip de arabasını yaptırmaktansa yetmiş bin liraya kendi yaptırır. Hiç yoktan e, arabası hani sigortasından kaskosundan e, darbe yemez. Çünkü onları bir daha bittiğinde yaptırmaya kalktı mı iki katı üç katı fiyatı alacaklar bunu adamdan. E, arabası sel hasarlı görünecek. E, yani bunların hepsi bir dert arkadaşlar. Nereden bakarsanız bakın dert yani. O yüzden kendisinin yaptırıp altmış yetmiş bin liraya harcayıp sürmesi daha hayırlı onun için. Herhalde o da öyle yapacak zaten. İşte dün bir tanesini çalıştırdı, masraf etti. Enjektörün osunu busunu aldı, her şeyini aldı, yaptı, çalıştırdılar. Arkadaşlar işte Allah'tan gelen bir şey, yapacak bir şey yok. Ama işte hani konuşuyorduk ya, muhabbet ediyorduk hani kaskonun faydası var mı yok mu, şu mudur bu mudur, işte arkadaşlar kasko böyle yerde devreye giriyor. Ha, ama iki katı üç katı onu bilemem ama yaptırıyor arabanızı. Şimdi mesela öteki arabaya adam kuruş masraf ödemeyecek, servisteki arabaya dört yüz on bin lira yapılacak. Servis kaskodan parasını alacak. Ee, kaskoda ne yapsın? Ödeyecek o parayı ama arabaya sel hasarı ibaresini vuracaklar. Ondan sonra böyle devam edecek. Yapacak bir şey yok. Araçta hem fiyattan düşecek. Yani nereden bakarsanız bakın sıkıntı arkadaşlar. Anlayacağınız sıkıntılı bir iş. Allah yardımcılar olsun. Cenab-ı Allah bir daha böyle bir şeyler göstermesin. Zor arkadaşlar. Gerçekten zor yani. E biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir önceki videoda da e, biraz şey olmuş. Hani konudan konuya geçmişiz. Sebebi elimin deyip de telefonun kapanması. Kapandıktan sonra da biraz zaman sonra açtım. Konuyu da zaten o ara unutmuşum. Onu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. O iki bin on dört model arabayı dediğim gibi viteste kaldıydı o araba. İşte bu arabalar arkadaşlar bilgisayarlı. E şimdi bu arabayı ilk baştan arıza yaptığında götürüp bilgisayara bağlasaydık nokta atışı yapıp hatasını giderecektik biz bu arabanın. Ama biz ne yaptık? Hata bizde yani. Daha doğrusu yetkili arkadaşlar da ben söyledim. Onlar öyle deyince biz de öyle yaptık. Yapacak başka bir şey yok.
Tamirciye götürdük. Adam paldır küldür hemen alt merkezi söktü. Fişlerini söktü. Üst kuleyi söktü. Onun fişlerini söktü. Bir üç dört lira masraf ettik. Yapıldı mı yapıldı. Halbuki yapılmadı. Araba, arabayı bir resetledi. Ondan sonra arkadaşlar yola girdik. Yine aynı arızayı verdi. Bu sefer götürdük beyine bağladık. E bu sefer beyinde de bu sökmüş olduğu alt kule, üst kule, şey alt merkez, üst kule artı soketler, fişler, yani hepsini araba arıza olarak göstermeye başladı. Çünkü sökülmüş bunlar. E, arabada kardeşim ne yapalım ne edelim, adam dedi artık şöyleydi böyleydi. E, komple arızaları sildi. Bir daha yeniden program yükledi arabaya. Arabayla yola çıktık. Araba yine aynı arızayı verince teşhisi koydu. Şükürler olsun ki yaptı o arabayı. Araba şu an çalışıyor. İnşallah daha bir şey olmaz. Yine iki gün işimizden olduk arkadaşlar. İki gün sanayiye git gel git gel. O dorseyi tak sök tak sök. Keşke bir kere çekseydim. Hani GoPro'm olsaydı çekerdim. Telefonla beceremedim. Biraz da strese girmiştim arkadaşlar. Yani bir adam günde üç dört kere dorseyi söküp takınca sıkıntı yapıyor yani. Stres yapıyor kendine. O ara unuttum ama bir gün çekerim inşallah bir video yaparım onun için. Hani dorse nasıl takılıyor, nasıl sökülüyor. Gösteririm onları arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bu araba, bu da iki bin on iki arkadaşlar. Ee, dün o arabayı yaptık, şey ettik. Bu araba da arıza yapmıştı. Bu da kompresör hava doldurmuyordu. Dökümde kaldıydı. Bunu da yapmış ustalar. Ellerine kollarına sağlık diyelim. Şu an bir sıkıntı yok. Çalışıyor normal. E ben bu arabayı aldım arkadaşlar. E, sebebi e, klima ve rötardar arkadaşlar. Bu arabada hem klima var hem rötardar var. Ha, otomatik değil ama triptonik olsun. Sıkıntı yok. Yani arabanın içinde pişmektense, yanmaktansa e, debriyajlı araba kullanmayı tercih ederim. Olsun, bunlar da ben aslında daha çok seviyorum da işte bazen trafikte dur kalkta otomatik araba işe yarıyor işte. Başka bir şey yok arkadaşlar. O yüzden varsın olsun, triptonik olsun. Arabada zaten arkadaşlar ben bunu biliyorsunuz, bu arabayı da sürmüştüm ama araba şu an bakın perişan bir halde. Hiç ne silmişler ne temizlemişler. Şur-, şuralara bakın arkadaşlar. Yani bilmiyorum arkadaşlar, şuraya bakın, hiç ne silmişler ne temizlemişler. Yani bu tozun toprağın içinde nasıl araba sürüyorlar. Bir şey demeyeceğim. Ben bunu silerim, temizlerim. Yani Allah izin verirse bu firmada çalıştığım müddetçe bu arabayı süreceğim arkadaşlar. Olsun. Neredeyiz? Basın Ekspres'e indik. Ha, iki yüz on ikinin oradayız işte. iki yüz on iki hemen şurada.
Şimdi buradan gidiyoruz arkadaşlar İncirli'ye. İncirli'de hmm, nereden alıyoruz? Kadir Has'ın arka tarafından alıyoruz arkadaşlar. Az içeriden alıyoruz. Harfiyatımızı getirip döküme döküyoruz. Ee, bir de Soğanlı'da bir işimiz var arkadaşlar. Soğanlı'da da bir işimiz var. İşte bugün herhalde büyük ihtimalle burada çalışırız. İkisi de yakın birbirine. İşte biri Soğanlı'da, biri Bahçelievler'de. İkisi de bizim işimiz arkadaşlar. Patron hangisine gidin derse ona gideriz. Onda çalışırız. Sıkıntı yok o konuda. Ee, bakın şu insana Allah yardım etsin arkadaşlar. Şu arkadaşa. Yani yolların atılan şeyleri temizliyorlar ya arkadaşlar. Topluyorlar. Gerçekten zor onların işi. Adam şu güneşin altında şu arayı komple temizlemeye çalışıyor. Yani elimizden geldiği kadar şu arabaların camından bir şey atmayalım arkadaşlar. Artık yani biz de yani çağ atlayalım ya biraz arkadaşlar. Olduğumuz yerde saymayalım lütfen ya. Şu arabadan aç, camını açıp da yani yerlere bir şey atmayalım, ne bileyim. Yani her yerde çöp kovaları var arkadaşlar. Bir poşetin içinde tutup da çöp kovasına atabiliriz yani. Yola atmanın bir anlamı yok. E bazı kendini bilmez dengesizler. Artık bakın burada bir tane daha var çalışan arkadaş. Evet şurada. Bazı kendini bilmez dengesiz arkadaşlar. Adam zıkkımlandığı içki şişesini bile atıyor arkadaşlar. Yani o kadar olmaz. O tamamen bir, hani affedersiniz ama Hanzolu. Yani o kadar da olmaz yani arkadaşlar. Ne bileyim işte onu diyorum. Yazık günah. Bu Güneşli'den geçiyoruz da o aklıma geldi. İşte o selle, selde kalan arabalar. Orası da işe başladı arkadaşlar. Çalışıyor. Burada da bir arkadaş var çalışan. Şimdi arkadaşlar orada zaten fazla iş kalmadı. İşin sonuna yaklaştılar gibi bir şey. Tahmin ediyorum oraya da bir otel yapılacak herhalde. Bu arada bu tarafa ne kadar çok otel yapıldı arkadaşlar. Ben bunu anlamadım yani. Ya bu buraya gerçekten çok otel yapıldı. Demek ki yani talep var arkadaşlar. Talep olmasa yapılmaz, ne bileyim yani. Baya baya mesela o Güneşli'de selde kalan arabaların orada Hilton var arkadaşlar. Hilton oteli var orada. Yani bildiğiniz Taksim'deki Hilton'un aynısı burada da var. Demek ki arkadaşlar arz talep meselesi.
İsteniyor ki, kalınıyor ki, talep var ki onlar da yapıyorlar. Büyük paralar onlar. Mesela şuralar, karşısı, şu taraflar arkadaşlar. Şuralar. Şurada da var arkadaşlar. iki üç tane otel de şurada var. Bu yeni masayı çıkarken. Şurada, şurada Merinos'un olduğu yerde, Altın Yıldız'ın olduğu yerde. Şurada da var arkadaşlar. iki üç tane otel de burada var. E bakın Mercury Otel yazıyor bu. Ha bu. Mercury Otel yazıyor arkadaşlar. Buyurun. Yani kocaman bir kasabayı alır herhalde içine. Şurası da on beş Temmuz Şehitler İmam Hatip Okulu arkadaşlar. Kampüsü burası. Burası FETÖ'nün de arkadaşlar. O olaydan sonra el koydular. Hem dershanesiydi. Burası da otel arkadaşlar. Buranın da harfiyatında ben çalıştım. Az geride Gold bilmem ne var arkadaşlar. Orası da otel. Ya inanın var ya, otelden geçilmiyor ya. Bakın bu sol tarafta Kuyumcu Kent. Altının cenneti. Şuralar arkadaşlar. Şurası İhracatçılar Meclisi. Türkiye İhracatçılar Meclisi. Ondan sonra bayağı bir şey var buralarda arkadaşlar. Böyle yapılar var. Nis İstanbul yazıyor şu binada tepesinde. Burada sağdan giderseniz Küçükçekmece Avcılar Beylikdüzü istikametine gider. Düz giderseniz Yeşilköy istikametine gider arkadaşlar. Yeşilköy Havaalanı, Yeşilköy Florya istikametine gider. Benim girdiğim yolda arkadaşlar Şirinevler, İncirli, Merter, Topkapı istikametine gider. Yeşilköy Havaalanı. Sabah trafiği biraz sakindi. Ufak ufak başladı arkadaşlar. Ee, yani pazar günü bile olmasına rağmen İstanbul'da trafik arkadaşlar durmuyor maalesef. Hani illaki bir yerlere gidiliyor. Gerçi bizim gibi çalışan kesim de arkadaşlar haftada bir gün oluyor işte. O da ne yapsın? Alıyor çoluğunu çocuğunu bir yere gitmeye çalışıyor. Arkadaşlar bu yabancı isimlere hayranım ya. Ruth diyor. Ne demek ya? Türkçe bir şey niye yazmıyoruz? Bizde bu yabancılık, bakın şurada da otel yazıyor. Şurada bir binada. Yani bu yabancılık hayranlığı ne bizdeki arkadaşlar? Ben bunu anlamış değilim ya.
Ben yabancı yazınca, yani yabancı isim yazınca ne oluyor arkadaşlar? Türk isim yazsanız bir yerinizden bir şey mi eksiliyor? Bu yabancı hayranlığı var ya, insanları tamamen kendinden çıkarmış arkadaşlar. Şurası, şurası kültür dershanesi arkadaşlar, üniversitesi. Burası Kültür Üniversitesi arkadaşlar. Geç kardeşim. Londra Camping. Şuraya bakın. Ee, o binada seksen tane yazı var kardeşim. Hangi birini söyleyeyim, ne ki bu bina? Bu da bir otel de ne olduğunu anlamadım. Ha, şurada yazıyor, onu da kaçırdım. Burası meşhur Ataköy arkadaşlar. Evet, sağ tarafa doğru dokuzuncu kısım zaten, bilen bilir. Sol tarafımız Şirin Evler. Yani onu diyordum arkadaşlar, bu yabancı isim hayran nedir yani, sempati insanı ya Türk olup Türksek Türk, Türkçe yazın arkadaşlar. Onlar bize özensin ya. Biraz da onlar bize özensin ya. Niye biz hep onlara özeniyoruz anlamıyorum ya. Biraz da onlar bize özensin kardeşim ya. Bizim Türkçe şeylerimizi yazsınlar ya. Saçma sapan şeyler arkadaşlar. Şuraya bak. Saçma sapan şeyler yazıyorlar ya. İsimler. Brango, Brando, Brango. Ne demek ya? Brango ne demek ya? Neredeyiz arkadaşlar ya? Nerede yaşıyoruz ya? Bırakalım bu yabancı sempatizatörü. Biraz Türk kanınız yok mu hiç? Vücudunuz akmıyor mu ya? Ben anlamıyorum bu yazıyı yazanları ya. Gerçekten yazık günah arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar, şimdi Şirin Evler'den buradan giriyoruz. Bakın orada yazıyor. Tabelada yazıyor. Şirin Evler, Bahçelievler diye. Buradan giriyoruz. Görüyorsunuz. Manevramızı yapıyoruz. Şuradaki hastanenin oradan kavşaktan içeri gireceğiz arkadaşlar. İlerideki kavşaktan tabii. İşini orada keserim zaten arkadaşlar. Bakın bu da Memorial Hastanesi. Memorial. Yine yabancı, yine ne bileyim, anlamadım ki arkadaşlar. Gördüm. Bunlar eski yapılar arkadaşlar. Ben kendim bildim bileli şu bu birkaç bina var burada. Ee, şu karşısı arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Bakanlığı İstanbul Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim ve Araştırma Hastanesi diyor arkadaşlar. Şu karşı taraf. Onun girişi de şu ön tarafta. Şimdi girişinin önünden de geçeceğiz. Neymiş? Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Eğitim Araştırma Hastanesi. Şu tabelada yazıyor arkadaşlar. Bahçelievler'de bu hastane E beşe, E beşte Memorial'ın hemen arkasında arkadaşlar. Eğer arayan soran olursa bakın hemen bu sağ taraf işte. Buradan başlıyor, oradan başlıyor. Ta yukarıya kadar arkadaşlar. Bak şurada ne yazıyor? Poliklinikler yazıyor. Şurada poliklinikler yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Yapıları. Yani anlayan anlıyordur arkadaşlar. Bakın bu hastane halen devam ediyor ha, yukarıya kadar. Daha ana kapısına gelmedik yani. Hani bazı arkadaşlar kızıyor ya bana. Neden şöyle böyle konuşuyorsun diye. Ee, sen yap, sana da konuşayım. Senden de övüneyim. Niye övünmeyeyim ki? O kadar şükürler olsun kansız değiliz yani. Bakın arkadaşlar halen devam ediyor hastane. Sağlık merkezi, ağız ve diş diyor burada. Bölüm bölüm ya. Sem polikliniği diyor burada. Giriş de burası arkadaşlar işte. Bu A burası. Bakın. Bilen bilir buraları zaten arkadaşlar. Bakın halen devam ediyor. Buraya, burası. Şu köşeye kadar işte arkadaşlar. Buraya kadar. Ha buraya kadar. Buraya kadar hastane. Düşünün artık yapılan yapıyı. Verilen hizmeti. Operatör Doktor Sulhi Dönmezler mi ne öyle bir şey yazıyor orada. Şimdi buradan sağdan giriyoruz arkadaşlar. İşimizin başına geldik. Şimdi yükleme yapacağız. Buradan giriyoruz. Ee, artık videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü biraz dar yerler buralar. Her zaman söylediğimiz gibi Cenab-ı Allah'tan hastalara acil şifalar diliyorum. Borcu harcı olan garip, gariban, fakir fukaraya da kurban olduğum Allah'ım yardım etsin. Bizim gibi ekmeğini direksiyondan kazanan şoför arkadaşlarıma da, kaptanlara da kazasız, belasız, hırsız, gürültüsüz güzel bir gün diliyorum. Lastiklerine inşallah, inşallah taş değmez. Dediğim gibi abone olun arkadaşlar. Sokak köpeklerine biliyorsunuz mama alacağım. Onun için rica ediyorum sizden abone olmanızı. Ee, başka bir gayemiz yok yani.
Eşinizi dostunuza abone ederseniz sevinirim. Cümleten Allah'a emanet olun. Seyrettiniz, hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz Bahçelievler harika bir yer. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şu makinenin orada kapatayım. Şimdi madem geldik buraya kadar. Bakın görüyor musunuz evleri arkadaşlar? İşte geldik arkadaşlar. Bakın makinemiz burada. Sağ tarafta. İşte makinemiz orada arkadaşlar. Selametle kalın.